Günlerden çarşamba, aylardan Mayıs. Gecenin omuzuna yaslanmış bir dolunay var gökyüzünde. Bense yorgun bir yalnızlıkta iç içe girmişim. İçimde sen, dışımda sessizlik. Ve aramızda söylenememiş binlerce gece. Sigaramdan yükselen duman adını taşıyor her kıvrımında. Sanki içtikçe değil, sensizlikle yanıyorum. Bu gece, gecenin kendisi kadar kırgınım. Kelimeler kalbimin içinde susmayı seçmiş. Ve ben sana varan bütün yolları ezberlemiş bir suskunlukla yine sana misafirim. Ey kalbimin eşiğinde unutulmuş sevda, ben seni değil, seninle dokunduğum o eski sessizlikleri özlüyorum. Gülüşünün düştüğü yerleri, konuşmadan anladığın anları ve göz göze geldiğimde zamanın durduğu o tarifsiz anı. Şimdi ay ışığı penceremde geziyor. Adın kadar soğuk, adın kadar yakın. Bir dua gibi yanıyor içimde ismin. Ve ben her harfini içime çekerek yaşıyorum. Sana geliyorum ama ellerim boş. Sana ağlıyorum ama gözyaşlarım geceye saklı. Seni çağırıyorum ama içimde, çünkü dışımda kimse duymuyor seni.
Bu gece ne geçmişin ne de geleceğin sesi var. Sadece, sadece kalbimde yankılanan senli bir hiçlik ve ben o hiçliğin tam ortasında sana misafirim. Kabul eder misin?